Biraz internette oldu. Muhteşem haber az önce geldi, yeni transfer olasılığı. Beşiktaş aradığı stoperi Avrupa'da buldu. Samet Aybaba, 3,5 milyon euroluk yıldızı transfer listesine ekledi. Kabul ederse bedava gelecek. Süper Lig'de istediği sonuçları alamayan Beşiktaş, transfer çalışmalarına hız verdi. Bu kapsamda Beşiktaş Futbol Takımları Genel Koordinatörü Samet Aybaba, Hollanda ekibinde forma giyen 3 milyon euro piyasa değeri bulunan futbolcuyu transfer listesine ekledi. Trendyol Süper Lig'de bu sezon beklentilerin uzağında kalan Beşiktaş, oynadığı son iki maçı kaybetti. Siyah beyazlı takım ilk olarak Galatasaray'a 1-0, Gaziantep FKK'ya ise 2-0 yenildi. Beşiktaş'ın ligdeki yenilgi sayısı 11'e yükseldi. Siyah beyazlılar ise 46 puanla kalarak haftayı 4 sırada tamamladı. Teknik direktör Fernando Santos, takımın form durumunu yükseltmek için çalışmalar yaparken yönetimde kadronun güçlendirilmesi için çalışmalarına hız verdi. Beşiktaş Futbol Takımları Genel Koordinatörü Samet Aybaba, transfer listesine yeni isimler eklemeye devam ediyor. Aybaba, defansta yaşanan sıkıntıların önüne geçilmesi için tecrübeli bir stoperi transfer listesine aldı. Erdener Karataş'ın haberine göre Beşiktaş, Hollanda ekibi PSV'de forma giyen Brezilyalı stoper André Ramalho'yu transfer listesine ekledi. Beşiktaş kulübüyle olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan futbolcuyu bedelsiz olarak transfer etmek istiyor. Futbolcu yapılacak teklifi kabul ederse bedelsiz olarak Beşiktaş forması giyecek. Transfermarkt'a göre piyasa değeri 3 milyon euro olarak gösterilen 32 yaşındaki Brezilyalı stoper, bu sezon 37 maça çıktı, 2 gol attı, 1 asist yaptı.